Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Tabii Orsic'in uzun süre sahalardan uzak kalacak olması camia olarak bizleri derinden üzdü. Onu söyleyelim ama bu tür üzüntülere aslında çok da uzak değiliz. Alışkınız çünkü Trabzonspor'un neredeyse sorunsuz lige girdiği yoktur. Ee, şöyle bir hafızalarımızı yoklayacak olursak Onazi, Trondsen, Dorukhan, Edgar, e, Gervinho, e, Abdülkadir Ömür, Visca, belki en az e, Ekuban ve şimdi de tabii ki Orsic'in e, sezonu neredeyse kapattı gibi. Çok net konuşmayalım ama e, yani yaptığımız araştırma neticesinde uzun bir süre sahalardan uzak kalacak. Dönüşünü de hesaba kattığınız zaman e, mevcut kadroyla aynı seviyeye gelecek olması e, tabii haliyle bir müddet futboldan uzak kalacak, alacağı kilolar, e, ayaklarını güçlendirmesini de hesaba katacak olursak e, uzun bir süre Trabzonspor'dan ayrı kalacak. Allah beterinden saklasın diyelim. İnşallah başka sakatlıklar vermeyiz. Fernandez'in de bir iki hafta içerisinde Trabzon'a gelebileceği vurgulanıyor. Ee, İnşallah onun süreci çok uzamaz diyelim ama maalesef böyle sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde dört dörtlük e, sezona maalesef e, Trabzonspor giremiyor. E, ama sezon başı bunları yaşadık. Artık en azından bir önlemini almak için Trabzonspor'un hamle yapacak transfer adına süresi var. Elbette ki Nenad Bjelica'nın dün yaptığı açıklama sonrasında bir sol kanat konusunda Trabzonspor'un yoğun transfer arayışı, daha önce gündeme gelen isimlerle Trabzonspor'un yeniden ilgilenmeye başladığı, yeni isimlerin de gündeme katılabileceğini sizlere söyleyelim. Arkadaşlar Petkovic konusuna çok kısa gireceğim. Ardından detayı biraz sonraya bırakacağım. Onu söyleyeyim. Şimdi kapağa bakarak şunu söyleyebilirsiniz. Ha ya hani Petkovic transferi bitmişti. Ne oldu? Trabzonspor bu transferden neden vazgeçebilir diyorsunuz. İşte o ihtimaller var. Bazı hesaplar, ihtimaller var. E, o bilgileri bugün öğrendik. Onları sizlerle paylaşacağım. Yani şu anda Petkovic e, olmuyor olarak lütfen algılamayın. Ama bir takım ihtimal hesapları üstünde detayları size söyleyeceğimi ifade edeyim. Şimdi Trabzonspor'un biliyorsunuz özellikle e, genç anlamda orta sahaya ya da farklı bölgelere oyuncu arayışı içerisinde olduğunu söylemiştik. Mehmet Aydın transferi olmayınca yine Trabzonspor o bölgeye bir gurbetçi oyuncu transfer etmek için yoğun bir çaba sarf ettiğini sizlere söyleyelim. Ve orta saha mevki içinde e, Trabzonspor iki tane Danimarka Ligi'nden iki tane genç oyuncu e, ka, e, en azından listesine aldığını sizlere söyleyelim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Tochi Chukwuani. E, Danimarkalı oyuncu, yirmi yaşında, merkez orta sahada oynuyor ve Danimarka'nın Loing bir takımının formasını giyiyor. iki bin yirmi dört yılına kadar kulübüyle sözleşmesi var. Onu söyleyelim sizlere. on dört lig maçı da forma giymiş. dokuz maçta ikinci takımında forma giymiş. Toplamda yirmi üç maç oynamış ve bu oyuncu Trabzonspor'un gündemine biliyorsunuz U yirmi bir şampiyonası vardı. Gürcistan ve Romanya'da yapılan. Burada tabii ki e, Danimarka U yirmi bir e, takımındaki performansıyla Trabzonspor'un dikkatini çeken bir isim oldu. Hangi maçlarda izlendi onu da sizlerle paylaşalım. Özellikle Litvanya'ya iki bir mağlup oldukları mü- mücadelede altmış altı dakika sahada kaldı Chukwuani. Bunun dışında da Galler'le iki iki berabere kaldıkları maçta da yirmi altı dakika yine sahada forma giyen bir isimdi. Şimdi şunu belirtelim. Ben hani videolarını da izledim. Gerçekten çok kaliteli, çok iyi bir oyuncu. Daha yirmi yaşında, gelişime açık bir oyuncu. Onu sizlere söyleyelim. Ama geçen yıl başına talihsiz bir olay geldi. İtalya'ya giderken e, koronavirüsten kalma kalbinde bir takım rahatsızlıklardan dolayı sağlık kontrolünü geçemeyince İtalya macerası başlamadan bittiğini söyleyelim ama ondan sonra oyuncu ligdeki performansına devam ettiğini söyleyelim. Hani kalbiyle ilgili bir problem o dönem yaşandı ama daha sonra bu bir sıkıntı olarak görülmedi. Futbolcu yaşantısına devam etti. Şunu da belirtelim, Trabzonspor bu oyuncuyla yakından ilgileniyor. Menajeriyle temasa geçtiği, hatta menajerini İstanbul'a çağırdığı iddiaları da var. Ama çok kolay bir transfer olarak da görmeyelim. Çünkü aynı anda bu takı, bu oyuncuyu birçok Avrupa Ligi'nin önemli kulüpleri de takip ettiğini, transfer listesinde olduğunu söyleyelim. Biraz kesenin ağzını açmamız gerekeceğini söyleyelim. Belki kontratı bir yıl sonra bitiyor ama gelecek vadeden gelişime açık bir oyuncu ve Trabzonspor'un muhtemelen rakipleri de çok dişli Avrupa'nın önemli kulüpleri olacak. Bakalım, Trabzonspor şu an listede olan bir isim ama beğenilen scout ekibi tarafından dikkate alınan ve Nenad Bjelica'ya raporla sunulan bir oyuncu. Bakalım Trabzonspor bu transferde ilerleme kaydedebilecek mi? Tabii o sağlık probleminden dolayı, koronavirüs dönemindeki sağlık problemi nedeniyle Trabzonspor tabii ki sağlık konusunda çok hassas davranacak. Eğer oyuncuyu transfer edip Trabzon'a getirebilirse çok e, geniş çaplı bir e, sağlık taramasından da en azından geçirileceğini sizlere söyleyelim. Muhtemelen çok ciddi de bir araştırmasını e, kulüp yapacaktır. Onu sizlere söyleyelim.
Bir başka isim yine Trabzonspor'un gündeminde arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşalım. Muhammed Diamande, yirmi bir yaşında fil dişi sahilli oyuncu. Yine merkez orta sahada mücadele eden bir oyuncu. O da Danimarka'nın Nordsjælland takımının formasını giyiyor. Benzer özellikleri var. iki bin yirmi dört yılında e, Diamande'nin de sözleşmesi bitiyor. yirmi iki lig maçında üç gol üç asistle oynamış. Toplamda otuz yedi maç e, oynamış. E, yedi gol ve dört asist kaydeden bir isim. Şimdi Diamande ile Chukwuani'ye baktığımız zaman Chukwuani tabii ki biraz daha e, sanıyorum e, orta sahada çok gole yakın bir oyuncu değil. Yani buradaki performanslarına baktığımız zaman Diamande'nin en azından e, otuz yedi maçta yedi gol atmasına e, baktığımız zaman ki maç sayısı e, Chukwuani'den Diamande fil dişi sahilli oyuncu biraz daha fazla forma şansı bulduğunu söyleyelim. Daha gole yakın bir oyuncu e, gibi görünüyor. Bu iki isimden birini Trabzonspor kadrosuna katmak istiyor. Biliyorsunuz U yirmi bir yaş altı için alt kategori milli takımlarda belli seviyede oynamış bir oyuncuyu daha önce biliyorsunuz bu kontenjanda Lahtimi transfer edilmişti. Ee, o oyuncunun yerine en azından böyle bir transfer Trabzonspor yapmayı planlıyor. Gerçi Lahtimi yirmi üçtü sanıyorum. yirmi bir boştu. Böyle bir genç oyuncu ikisinin arasından seçebilir. Ama şunu belirtelim. Hangisi daha yakın derseniz sanki Chukwuani'nin biraz daha fazla dikkat çektiğini e, sizlere ifade edelim. Özellikle orta sahadaki topla birlikte e, hareketleri olduğu, e, topla birlikte hareketleri ve oyunu yönlendirmedeki e, kabiliyetine baktığımız zaman hani biraz şöyle futboldan anlayan birileri varsa ya bu gerçekten e, futbolcudur diyebilirsiniz. O nedenle bakalım e, Chukwuani mi yoksa Diamande mi olacak, ama Chukwuani isminin biraz daha ön planda olduğunu en azından sizlere söylemiş olalım. Evet, geçelim Petkovic konusuna. Çok fazla vakit kaybetmeden. Arkadaşlar şimdi Petkovic Trabzonspor'un anlaşmaya vardığı ve muhtemelen de dört Ağustos, üç Ağustos gibi e, Dinamo Zagreb kulübünün e, oynayacağı iki Şampiyonlar Ligi ön eleme müsabakasından sonra büyük bir olasılıkla Trabzonspor'a gelecek futbolcu. Fakat bu oyuncunun, yani Petkovic'in aslında görüşüldüğü, anlaşıldığı yönetimin ifadesi biz bugün istesek diyor Petkovic'i Trabzonspor'a getirebiliriz diyor. Ama bir de perde arkasını olayın bakacak olursak hangi şartlarda gelebilir? Ge- gelebilmesi için bir kere Maxi Gomez Trabzonspor'dan ayrılması gerekiyor. Ve Maxi Gomez'le ilgili şu ana kadar Osasuna olsun, Granada olsun, başka takımlar olsun, bugün daha taze aldığım bilgi, hani Trabzonspor'u çok tatmin edecek boyutlarda teklifler yok arkadaşlar.
Trabzonspor'un verdiği bonservis bedelini bile Trabzonspor karşılayamıyor. İkinci bir problem oyuncunun aldığı yüksek maaş. Yani burada oyuncu şunu derse, ya ben tamam burada fedakarlık yapıyorum, buradan dört milyon euro yakın alıyorum ama gittiğim kulüple iki milyon euroya imza atacağım. Siz de kulüp olarak buradan üç milyon euro değil de hani bir miktar daha altında para kazanın, bonservisimde bana kolaylık yapın derse ki bu ihtimal biraz zor bir ihtimal, onu sizlere söyleyeyim. O şekilde Petkovic transferi duyurulacak. Fakat bugün hani içeriden aldığım bilgi, Petkovic'in gelebilmesi için Maxi Gomez gidecek ama gelen teklifler Maxi Gomez'le ilgili Trabzonspor'u tatmin etmiş durumda değil ve yüzde altmış deniliyor Maxi Gomez'in kalma olasılığı şu anda. Dediğim gibi fedakarlık yapıp ya da onu isteyen takımlar bir şekilde biraz fiyat yükseltip e, Trabzonspor zarar etmeyecek şekilde bu transfer olursa e, Maxi Gomez'in yerine Petkovic gelecek. Peki şunu sordum, Petkovic ve Maxi Gomez olmaz mı? İkisi birlikte olmaz deniliyor. Bu da tabii ki maliyet açısından, yani bir oyuncu dört milyon euro alacak ve artı e, bilmiyoruz üç mü, üç buçuk mu, iki buçuktan daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bonservis bedeli ödeyeceğiz Petkovic'e, artı bir nokta yedi milyon euro Orsic'e verilen rakamı alacağı ifade ediliyor. Hesaba kattığınız zaman ciddi bir külfet. İki tane oyuncu için çok ciddi bir külfet. Trabzonspor Maxi Gomez'i elinden çıkamaz, çıkaramaz ise maliyeti biraz daha düşük, bonservisi elinde olan Trabzonspor'a ciddi bir külfet getirmeyecek bir oyuncu transferiyle birlikte forvete takviye yapma düşüncesi var. Ama öncelik, bir kez daha söyleyeyim, Petkovic transferi ve hocanın isteğini kırmamak adına Petkovic transferini bitirmeye çalışıyor. Ama Petkovic'in de gelebilmesi için Maxi Gomez'in La Liga'ya ya da bir başka kulübe gitmesi e, kaçınılmaz. O yüzden şu ana kadar gelen teklifler pek tatmin edici boyutta değil. Bakalım e, özellikle transfer döneminin sonuna doğru bu konuda bir hareketlilik yaşanır mı? Yükse-, e, onu isteyen e, takımlar, Gomez'i isteyen takımlar biraz fiyat yükseltebilir mi? Bunu hep birlikte e, en azından göreceğimizi sizlere söyleyelim. Bakalım ne olacak? Maxi Gomez kalabilir. Petkovic gelip Maxi Gomez gidebilir. Dediğimiz gibi biraz ihtimaller üzerine bir e, durum söz konusu, özellikle forvet transferinde. E, geçelim bir başka detaya. Biraz sevindirici bir haber gibi duruyor. Artık top Koita'da arkadaşlar. Trabzonspor Koita'dan kurtulabilir. Onu söyleyelim, bir son dakika gelişmesi. Koita için Trabzonspor Kulübü e, Gaziantepspor'la bir görüşme yaptı. E, Trabzonspor'dan aldığı rakamın yarısına yakın bir ücretini Gaziantepspor Kulübü ödemeye yanaşıyor.
Ve burada e, Trabzonspor'da yaklaşık bir dört yüz beş yüz bin euro maliyetle birlikte Koita'dan, yani bir milyon beş yüz otuz üç bin euro vereceği yerine dört yüz beş yüz bin euro vererek bu transferden, en azından Koita sıkıntısından, Koita krizinden kurtulma planları var. Ama burada dediğim gibi tek bir sorun var. O da Koita'nın iki yüz elli üç yüz bin euro gibi bir e, parayı en azından Trabzonspor'a e, bağışlaması, ben burada fedakarlık yapıyorum demesi, dediği anda Gaziantepspor'a da okey derse oyuncu, Gaziantepspor'la da anlaşırsa Koita krizi Trabzonspor açısından e, bitecek. Bu da önemli bir gelişme. Bakalım e, sonuca gidebilecek mi? Aksi halde Trabzonspor yönetimini o kadar çok kızdırdı ki arkadaşlar. Hani buna da hayır ben gitmiyorum derse ciddi anlamda altyapıda burnunun çok ciddi olarak sürtüleceğini sizlere söyleyeyim. Çünkü gerçekten çok gerginlik yaşattı Trabzonspor'a. Hani derler ya, ne istediği bile belli değil. İstediği tek bir şey var, para. Ama hiçbir fedakarlık yok. Hiçbir gayret yok. Kendini hiç yormuyor. Ben paramı verin. Verin paramı, şuraya git, olmaz. E, şuraya gideyim ama paramın tamamını verin, ben yine oraya gideyim mantığı içerisinde. Bu artık herhalde muhtemelen bilmiyorum. Yeni bir koz ortaya çıkar mı? Ama Gaziantep kozu e, şu an Trabzonspor'un önünde iyi bir koz gibi duruyor. Burada dediğimiz gibi Koita biraz fedakarlık yaparsa e, bu konuda e, önce gitmeyi kabul edip bir iki yüz elli üç yüz bin euro civarında bir rakam içinde fedakarlık yaparsa Koita Gaziantep'e gidecek. Ama en kötü ihtimalle e, Trabzonspor Gaziantep yarısını dahi verse, ki bu da hiç fena bir rakam değil. Kontenjan boşaltma adına bir anlamda da yedi yüz elli bin euroya yakın bir parada cepte kalacak anlamındadır. E, o şekilde Trabzonspor Koita krizinden kurtulabilir ki önemli bir gelişme bu hafta içerisinde bu konunun en azından çözüme ulaşmasını beklediğimizi sizlere söyleyelim. Denswil ile ilgili olarak da arkadaşlar bir fesih yolu Trabzonspor düşünmüyor. Onu söyleyeyim. Yani oyuncunun iki yıl, iki yıl alacağının maliyetini verip hadi sen buradan git demeyi düşünmüyor. Çünkü ciddi bir külfet. Ve Trabzonspor e, bir kulüp bulabilirse onu isteyen bir kulüple yine bu Koita konusunda olduğu gibi birazını Trabzonspor, birazını e, gidecek kulüp karşılamak kaydıyla, eğer rakam hani Trabzonspor'dan aldığı rakamı başka kulüpten alamaz ise Denswil konusunda da belki bir kiralık olarak hem kontenjan boşaltmak hem de e, en azından bir miktar parayı yine kasada tutabilmek ki maliyeti aşağı düşürmeye e, zorunda Trabzonspor. Ertuğrul Doğan'ın bu yönde ciddi bir çalışması var. E, en azından bu konuda da e, Denswil konusunda da böyle bir e, yol izleme kararı almış durumunda. Ancak Fernandes'in sakatlığı uzun sürerse hani hemen Trabzonspor Denswil'e yol gösteremez gibi bir görüntü de var. Onu da sizlere söyleyeyim. Çünkü sol ayaklı bir oyuncu stoper yok. E, uzun sürerse Fernandez'in gelişi, e, Denswil'i de gönderdik mi solda oynatabileceğimiz stoper oyuncu yok. E, belki bir tane stoper arayışı var Trabzonspor'un ama Denswil giderse e, belki sayı ikiye de çıkabilir. Onu da en azından sizlere söyleyeyim. Çünkü Fernandez'in ne zaman döneceği çok net değil. Ee, en azından takımla birlikte çalışmalara başladığı anda belki e, daha net bir e, kafamızda bilgi oluşabilir diyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi bu hafta yoğun e, geçecek. Hem Trabzonspor artık her şeyi belirlemek zorunda. Bakın arkadaşlar, e, şunu bile artık Trabzonspor hesaba katıyor. Maxi Gomez olursa tamam Petkovic'i getireceğiz ama olmazsa e, kalırsa da artık Trabzonspor ciddi ciddi düşünüyor. Çünkü hoca artık bir takım belirsizliklerin ortadan kalkmasını istiyor. Ciddi sakatlıklarla Trabzonspor boğuşuyor. Artık sezona sorunsuz girmek istiyor Trabzonspor. O gidecek mi? O öbürü kalacak mı? Bunun yerine kim gelecek? O muydu bu muydu tartışmak istemiyor. Bir an önce bu hafta özellikle gurbetçi transferi, genç oyuncu orta sahaya transferi ve sol kanat transferinde Trabzonspor hızlı bir şekilde bu hafta sonuca gitmeyi planlıyor. Dediğim gibi dört Ağustos'a kadar Petkovic konusu gündemde ama Petkovic'in gelişi bir anlamda da Maxi Gomez'e bağlı olduğunu bir kez daha sizlere söylemiş olalım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.